Merhaba, bugünkü videoda hala günümüzde yürürlükte olan ilginç ve tuhaf yasalardan bahsedeceğiz. Keyifli seyirler.
Desene şu yasaklar bir alem.
Aa, sıkıysa sen desene.
bir. Geceleri tuvalete giderken dikkatli olmalısın. Çünkü İsviçre'de bazı apartmanlarda saat ondan sonra sifon çekmek yasak. Neden mi? Komşuların rahatsız olmaması için. Evet, bu kural gerçekten uygulanıyor. iki. Sakız çiğnerken etrafına iyi bak. Singapur'da sakız çiğnemek bin dokuz yüz doksan ikiden beri yasak. Çiğnersen binlerce dolar ceza yiyebilirsin. Devlet yerlere sakız yapıştırılmasını önlemek için böyle bir karar almış. üç. Bozuk parayla ödeme yaparken bir daha düşün. Kanada'da fazla bozuk parayla alışveriş yapmak yasak. Örneğin bir dolarlık madeni parayla kırk dolardan fazla ödeme yapamazsın. Yoksa satıcı seni reddedebilir. dört. Bırak herkes işini yapsın. Avustralya'nın Victoria eyaletinde bir elektrikçi lisansın yoksa ampul değiştirmek yasak. Eğer yakalanırsan ceza bile yiyebilirsin. beş. Rahatsız etme lütfen. A B D'nin bazı eyaletlerinde bir balinaya yaklaşıp onu rahatsız etmek yasa dışı. Eğer bir balinanın huzurunu bozarsan ağır para cezası alabilirsin. Bu yasaları duyunca şaşırdın mı? Yorumlarda hangi yasa sana en saçma geldi yaz bakalım. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsan beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.